Bugün yirmi beş Mayıs Salı, A bir Capital'den herkese merhaba. Emtia tarafından bitmeyen ve enflasyona neden olan ralli, Çin'in hamleleriyle son buldu. Emtia fiyatları, emtia arz güvenliği konusunda toplantı yapıldıktan sonra emtialardaki yükselişi dizginlemek için çalışmalarını hızlandıran Çin, spekülasyon, istifçilik ve yalan haberlere karşı sıfır tolerans göstereceğini ilan ederken, Pekin yönetimi bakır, alüminyum ve çelik üreticilerini toplantıya çağırdı. Gelişime baktığımızda Çin'in metal talebi inşaat sektörlerine akmış olan kredilerle artıyordu. Bu hamlelerle parasal koşullarda bu yıl normalizasyon yapılmasına imkan yaratılmış oldu. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı Yardımcısı Oğuzhan Özbaş görevinden alınarak yerine Profesör Doktor Semih Tümen atandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Türkiye'ye yatırım yapılmasını görüşmek üzere yaklaşık A B D'li yirmi firmanın yöneticileriyle bir araya geleceği belirtildi. Bugünün yurt dışı veri gündemine baktığımızda TÜİK Mayıs ayı sektörel güven endekslerini açıklayacak. Geçen ay hizmet sektörü güven endeksi yüzde iki, perakende sektörü güven endeksi yüzde beş nokta altı düşüş göstermişti. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Mayıs ayına ilişkin kapasite kullanım oranı ve reel kesim güven endeksi verilerini duyacak. Kapasite kullanımı Nisan ayında yüzde yetmiş beş nokta dokuz olurken reel kesim güven endeksi yüz on bir puan olarak açıklanmıştı. Yurt dışı gündemde ise A B D'de açıklanacak S and P Case-Shiller konut fiyatları ve yeni konut satışları Philadelphia Fed imalat dışı aktivite endeksi takip edilecekken Almanya'da final gayri safi yurt içi hasıla ve I F O iş ortamı endeksi açıklanacak. BIST yüze baktığımızda bin dört yüz kırk beşin üzerinde kalınması yeniden bin dört yüz altmış iki bin dört yüz yetmiş direncine yönelme imkan verebilir. bin dört yüz kırk beşin altında kalınması halinde bin dört yüz otuz ve bin dört yüz yirmi destek seviyeleri olarak takip edilebilir. Herkese iyi günler, bol kazançlar.